Böyle bir olayda konuşmak, kendimizi ifade etmek çok zor. Kelimelerin boğazımıza düğümlendiği bir olayı yaşıyoruz. 12 yaşındaki bir yavrumuzu kaybettik maalesef. Tüm devlet yetkililerine çağrıda bulunduk. Hakkari halkına sahip çıkın. Lütfen bu yolları düzeltin dedik. Lütfen sağlık sorunlarımızı giderin dedik. Tüm çağrılarımıza rağmen maalesef bu yollarda insanlarımızı, çocuklarımızı kaybetmeye devam ediyoruz. Yeni köprü tüneli yarın açılsa bile yine bu yollarda öleceğiz. Tüneller açıldığında yeni köprü Hakkari yolu ne olacak? Hakkari Çukurca arası ne olacak? Ya da YÜKSEKOVA Şemdinli, Şemdinli Derecik yolu. Kim düzeltecek bu yolları değerli arkadaşlar? Bu halk sahipsiz değil. Bu halka sahip çıkmak durumundasınız. Burada devlete ve hükümete sesleniyorum. Vergisini veren bir halktan bahsediyorum. Bu halkın yollarını, bu halkın sağlık sorunlarını gidermek zorundasınız. Tünelleri açarak bu sorunlardan kurtulamazsınız. 12 yaşında olan bir yavrumuzu kaybettik. Bu tünel neden açılmıyor? Bir tüpün hazır hale geldiğini hepimiz bilmekteyiz. Ergün Canan olarak o yolda geçemiyorum, doğru. Ama çakarları olan araçlar geçebiliyor. Rütbeli olanlar geçebiliyor. Aciliyet olan, acil işlerde olan, işleri olan kimseler geçebiliyor da Ceyhun neden geçemedi oradan? Kim bunu hesabını verecek? Değerli arkadaşlar, devlet halkını, vatandaşını, malını ve canını korumakla görevlidir. Bu anayasal bir haktır. Çöplük mevki var, eski çöplük mevki. Oraya varmadan düşünebiliyor musunuz? Yol kapalı ya. Yani iki araç yan yana geçemiyor. Yarın yine biz öleceğiz bu yollarda. Biz bu yollarda bir sürü insanımızı kaybettik. Biz bu yolda meslektaşımız Avukat Erdal Sapalı'yı kaybettik. Umarım ve diliyorum ki sesimiz duyulacak. Duyulmasa da duyuracağız.